Sevgili Bugün Ne Diksek takipçilerim, sizlerden gelen istek üzerine kumaşların kenarında, kesim kenarında bulunan eğrilikleri nasıl düzeltebiliriz diye sorular geldi. Ben de bunun için sizlere kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Bu elimde gördüğünüz kumaş nevresimlik kumaş, 2,40 eni olan bir kumaş ve genellikle 4 kat olarak kesilip sizlere verilen bir kumaş çeşidi. Bu 4 katlı kumaşımızı öncelikle pamuklu ise mutlaka yıkıyoruz ve çekmesi gereken miktarın çekmesini sağlıyoruz. Daha sonra eğrilik düzeltme işlemine geçeceğiz. Kesince sizlere bu şekilde kat eğrilikleri ya da işte kesim eğrilikleri oluşabilir. Bunu öncelikle düzeltmemiz gerekiyor işlemimize başlamadan önce. Bunun için kumaşımız 4 katlı kesiliyor demiştik. 4 katlı kesilen kumaşı önce kumaş kenarı olan iki kenarı, yani şöyle yazıların falan olduğu bir kenarlar var. Bunları ikisini birbirine çakıştıralım. Daha sonra kat olan yerle yine birlikte çakıştırarak şöyle 4 katı aynı hizaya getirip iğneleyelim. Ve düzgün bir zemin üzerine keseceğimiz bölümü yerleştirelim. Şimdi bazen kumaş eğrilikleri olabilir, dokuma eğrilikleri olabilir, bazen de kesim eğrilikleri olabilir bu şekilde. Bunları düzeltme yoluna gideceğiz. Bunun için bize gerekli olan malzeme bir tane sabun ya da ütüde uçan kalem, bir tane de gönye ya da bu şekilde patchwork cetveliniz varsa makasımız da olduktan sonra işlemimizi yapabiliriz. Şimdi cetvelimizin kısa kenarını kumaşımızın kat olarak iğnelediğimiz kenarına çakıştıracağım. Şöyle ben sizlere daha net görebilmeniz için, çünkü alanım dar. Bu yüzden biraz çalışmakta zorlanabiliyorum. Ama sizlere mümkün olan en anlaşılır şekilde videolarımı çekmeye çalışıyorum. Şimdi kısa kenarımı kumaşın kenar olan kısmına, iğnelediğimiz kenara çakıştırıyorum cetvelimin kısa kenarını. Diğer uzun kenarını da kesilmiş olan kenara çakıştırıyorum. Şimdi cetvelimi hiç oynatmadan, hiç hareket ettirmeden ve kenarın kenara çakıştığını emin olduktan sonra uzun kenarında bulunan hattıma Kalemle işaret alıyorum. Şimdi ben sonuna kadar çizebilirdim ama sizlere daha rahat açıklayabilmek için diğer kenar kısmını, katlı olan kenar kısmında iki tane kat üst üste var. Şimdi yine cetvelimin bu kez kısa kenarını bu katlı olan kısıma yerleştiriyorum. Düzgün olduğundan emin olacağım. Tam cetvelim kumaşımın kat kenarına çakışmalı. Uzun kenarım ise diğer kenardan gelen çizgimle çakıştığını şöyle kontrol ettikten sonra bu kez diğer taraftan yine düzeltme çizgimi alıyorum. Aslında işlem çok basit ama bunu yaparken biraz dik açılarımıza dikkat edersek hem kumaşımızın zayi olmasına engel olmuş oluruz hem de yapacağımız işlemi daha düzgün yapmaya çalışırız. Hemen bunu 4 katlı bir şekilde kesiyorum. Şimdi ben kesebilirim ama sizlerin yine daha tedbirli olması açısından bu 4 katı birlikte kaymaması için 4 katı birlikte şöyle birkaç yerden iğnelemenizi öneriyorum. Çünkü bu işte biraz tecrübesi az olan arkadaşlarımızın keserken kaydırma ihtimalleri var. O yüzden biraz iğne takıp sonra 4 katı birlikte ve bakın kumaşı kaldırmıyorum keserken. Bir elim kumaşın üzerinde, diğer elimle makasla 4 katı birlikte düzelterek sonuna kadar kesiyorum. Bakın kenarımız artık düzgün bir şekilde kesilmiş ve yeni işlemimize hazırlamış oluyoruz kumaşımızı. Evet. Şöyle bakın gayet net bir şekilde hazırlamış oluyoruz. Diğer kenarında aynı şekilde yapabilirsiniz. Ama bunu işleminizi yaparken ölçünüzü bu kenardan başlayarak kumaşınızın ihtiyacınız kadar kesimini yaparsanız en az şekilde kumaş firesi vermiş olursunuz. Şimdi başka bir kumaşı yine sizlerle düzelteceğim. Diğer aşamaya geçelim. Evet, şimdi diğer kumaşımızın düzeltme işlemini yapalım. Bakın bazen öyle gayrimuntazam kesiliyor ki her iki kesim kenarında yaklaşık 3'er 4'er santimlik eğrilikleri olduğunda bizim 10 santime kadar ya da daha fazla bile olabiliyor bazen kumaş zayiatımız olabiliyor. O yüzden Kumaşlarınızı alırken lütfen kesim işlemine dikkat ettirin. Kesim yapan kişiye bunu belirtin. Yoksa eğer böyle bir dikkat yoksa kesen kişide kumaşınızı en az 10 santim kadar fazla almanızı öneririm. Çünkü daha sonra sizler kumaşınız eksik kalacağı için zor durumda kalabilirsiniz. Şimdi bu kumaşımızda iki katlı, eni daha dar olan bir kumaş. Yine aynı işlemi yapalım. İki kenarı üst üste çakıştıralım. Bakın burada saçaklar var. Bunlara dikkat ederek kumaşın dokuma kenarını dokuma kenarına çakıştırıyoruz arkadaşlar. Yani saçakları dikkate almadan direkt kumaşın başlangıç kenarlarını birbirine çakıştırarak iğneleyelim. Burada iğnelerimizi başsız, yani baş tarafları toplu olmayan iğneleri kullanırsanız cetvellerinizi çok daha rahat yerleştirebilirsiniz. Yine gönyemizi bu kez bana göre sol kenara, kumaş kenarına kısa kenarını çakıştırıyorum. Ve gelişine göre cetvelim nasıl geliyorsa, yani kumaşta eğrilik var, bunu çok fazla gidecek deyip de bu şekilde cetvelinizi düzeltmeye çalışmayın. Kısa kenarım kumaşın kenarına çakışmalı. Yani buradaki amaç kumaşımızın eğriliğini düzeltmek. Hemen cetvelimizi hiç kaydırmadan sabunla ya da herhangi bir kalemle cetvelimizi uzun kenarını çizim yapıyoruz. Şöyle. Şimdi burada katın kaymaması için birkaç yere iğne takabilirsiniz. Çünkü bazen kumaşlar, özellikle sentetik yapıda olan kumaşların kayma ihtimali çok yüksek. Bunlar pamuklu olduğu için burada bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama sentetik yapıda ya da saten tarzı kumaşlarınız çok kaymaya meyilli olduğu için onları mutlaka iğneleyin arkadaşlar. Çizdiğiniz, düzelttiğiniz hatları iğneleyin. Şimdi diğer kenarını aynı şekilde çakıştıracağız cetvelimizle. Kısa kenarını kumaşın kat olan kenarına çakıştırıyorum.
Bu arada diğer taraftan gelen çizgimle de çakıştığından emin oluyorum arkadaşlar. Kontrolümü sağladım. Burada dikkat etmem gereken öncelikle kumaş katı olan ve cetvelimin kısa kenarının çakıştığı hat. Tekrar diğer taraftan gelen çizgimi devam ettiriyorum. Evet. Çizgimi tamamladım. Yeniden buraya iğnelerimi takayım. Sizler de bunu lütfen ihmal etmeyin. İğnelerimizi taktıktan sonra işaretlediğimiz çizgiden kumaşımızı kaldırmadan kesim işlemini yapalım. Bakın her bir kesim kenarından şu anda bende 3-4 santimlik fireler oldu. Bunun için kumaşınızı alırken dediğim gibi ya bir miktar fazla alın veya kesim yapan kişiyi uyarın arkadaşlar. Evet, bu şekilde kesimimizi yapıp kumaşımızı düzelttikten sonra istediğimiz çalışmalara başlayabiliriz. Yeni videolarda görüşmek üzere.